Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta işte kod videosu yapmayacağız bugün. Zaten hiç kod videosu yapmadım. Niye kod videosu yapmadım bilmiyorum ben de. Ama oyunum kasıyor birazcık. Hadi şimdi birazcık yürüyelim. Arkadaşlar yanlış bir şey oldu. Bir dakika.
Poyraz, gel bak soğumuş, içi dışı biraz sıcaksa sana Nescafe yaptım. Gel.
<coughs> Ama ne? Kayıttayım. YouTube'a göndermeye çalışacağım. Arkadaşlar biz gemi yapma oyununa girelim. Lan. Arkadaşlar şimdi 2 saat oldu bile. Tamam. Buradan bir şey almayacağım. 59 liramı ben tek tahtaya harcayacağım. Oyuna bu kadar tahtayla başlamıyorsunuz. Ben oyuna tahtayla 8 tahtayla başladım.
Yani oyuna 8 tahtayla başlıyorsunuz. 250 tahtayla 250 liranız varsa bakın arkadaşlar, tam buraya giriyorsunuz. Kaydınızı yaptığınız yere. Hiçbir yere döndürmeyin. Sonra da altlarda bulursunuz. Dur bakayım. Tamam. Arkadaşlar gördüyseniz bunu söyleyeyim tam bak. Bu kadar olursanız buraya basın. O kendisi gelir. Böyle basın. Benim şu anda o kadar param yok ama vardı. 2 tane aldım ben. Arkadaşlar şimdi güzel bir gemi yapıp ben gelmeyeceğim çünkü kaydı durdurmayı şimdi bilmiyorum. Daha ben 7-6 yaşındayım. Ama kaydı durdurmayı yani hiç bilmiyorum. Siz Samet Karataş'ı tanıyorsanız onları Samet Karataş'sa benim adım da Poyraz lan. Samet Karataş kimmiş oğlum? Poyraz gelsin onun yerine. Arkadaşlar bak YouTube'da video atamıyorum maalesef ki. Bir şey istiyor. Şimdi yapıyoruz gemimizi. Ama inşallah katabilirim şimdi. Kayıt bitince. Bakın arkadaşlar bir de şuradan da sandık açabilirsiniz. Bilmeyenler varsa söyleyeyim dedim. Bilmeyenler vardır belki. Ben bu eşyaları birazcığını sandıktan kazandım. Yani tahtaları nereden kazandın diyorsanız tahtaları öyle alarak kazandım diyorsanız, demiyorsanız daha boş verin işte. Ama sakın annenizden parayla Robux almayın. Robux'la bu oyunda para harcarsanız en kötüsü annenizin parasını harcamayın. Annenizin parasını harcamayın, resim yapın öyle. Öyle yapın. Babam bana 2 kez aldı.
Ama babam aldı benim. Bir de benim çokum yoktu. Eskiden de yoktu. Şimdi de yok. Artık almayacağım bayrama, kurban bayramına kadar. Ondan sonra da almayacağım. Romer bayrama kadar.
Kaç kaç kaç. Şu an ölmek değil mi lan? Kanka. Yok yok. Aa, ölüyor lan. Vallahi köpek balığı ölüyor. Bizim peşimizde, bizim peşimizde. Hop. Abi geliyor, geliyor. Hayır. Hayır. Abi gelme, gelme, gelme. Koş koş koş. Arkadaşlar annemi korumamız lazım. Allah. Eyvah. Eyvah. Gemi ters döndü. Ha tamam, sıkıntı yok.
La, ben niye yeşil oldum?
Anne iyi misin anne? Anne iyi misin anne?
Ama neyse.
Tamam. Annem iyi, sıkıntı yok. Anne. Abi ölüyor, ölüyor. Anne. Abi bir dakika. Ha tamam, annem gemideymiş, sıkıntı yok, tamam. <laughs> Annem burada. Arkadaşlar.
Hamileyseniz diş eti sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz. Meridol diş macununun doğal aktif teknolojisi diş eti problemlerine karşı korumaya yardımcı olur. Meridol kullanarak diş etlerinizi her gün koruyun. SGK Complex, você tem segurança jurídica garantida, sem desvio de finalidade no uso de benefícios.
Köpek balığı henüz annemi öldüremedi. Geliyor geliyor geliyor. Köpek balığı geliyor. Aha öldü. Yeah. Kolaydı. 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 <laughs> Arkadaşlar köpek balığından kurtulduk. Annemi korumayı başardım. O zaman gelin bir sonraki challenge'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ise annemle birlikte Floor is Lava oynayacağız. Yani yerden lav yükselecek ve biz de parkur yapıp hayatta kalmaya çalışacağız. Bu oyunda hiçbir şekilde anneme yardım edemem. Öyle bir şey yok. O yüzden kendisi bu oyun hayatta kalmaya çalışacak. Bakalım yapabilecek mi? Kendisi uzun zamandır oynuyor, antrenman yapıyor. Bakalım hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bakalım kimler yerden yükselen lavda hayatta kalabilecek arkadaşlar. Ya ben yüksek sıkıntı yok. Ben öleceğimi zannetmiyorum ama <laughs> göreceğiz. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an oyunumuz başladı. 10 saniye kaldı. 10 saniye sonra lav yükselecek. En yüksek yere ulaşmamız gerekiyor. Annem nerede? Aha annem burada. Merak etmeyin. Annemi takip ediyor. Annem orada.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuza like atın, abone olun. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız 10.000 like atarsanız böyle videolarını daha iyisini çekerim. Ama şimdilik bu kadar olsun. Hadi sizi kocaman mucuklar, kalpler gösteriyorum. 1 milyon abone olursak bu videonun aynısını çekeceğim.